Herkese merhabalar, ben Tevfik. Satisfactory dokuzuncu bölüme hoş geldiniz. Çok uzun bir ara vermiştik Satisfactory'ye ee, ama oyuna yeni bir güncelleme gelmiş. Grafikler falan değişmiş. Benim biraz hoşuma gitti. Oyun zaten hoşuma gidiyordu da yüklenmiyordu. Ama ben yine de böyle birkaç bölüm daha çekmek istedim. Belki son bir şansımı denemek istedim. Yani renkler falan bir değişmiş. Onun dışında bakıyorum, farklı bir güncellememiz var mı? Ve bu daha sarı grimsi bir renkti. Böyle daha farklı bir renk olmuş sanırım. Sistemimiz işliyordu orada. Orada yeteri kadar malzeme vardı. Kesmiştik yollarını. Burası ellerindeki malzemeleri hala bitirmemiş. Bu malzemeler bittiğinde bunları uzay asansörümüzde gönderecektik. Ben en azından öyle hatırlıyorum. Buradan bir tane daha aldık. Tamam. Şimdi bakalım yeni upgrade için ne gerekiyor? Gerçi upgrade için uzay asansörünü göndermek gerekecek muhtemelen ama onun dışında biz neler yapabiliriz? Malzemelerimiz yetiyor mu yetmiyor mu? Onları bir inceleyelim. Malzemelere gitmeden inceleyelim de. Şimdi burada ne durumda burası? seksen iki mi? Yüzden fazla alıyor muydu ya? iki yüz alıyordu. sekiz. Evet. Burası yine yetersiz. Ya burayı besleyemedik yeteri kadar. Yeni bir madeni aktif edeceğiz. Ee, mil levhayı bir kat daha güçlendireceğiz. Buralar ne durumda? Yeşil yanıyor hepsi. Çalışıyor. Tamam. Sizin üretimleriniz tamam. Demirleri zaten yetiştiriyorsunuz. Aynen. Burada birkaç tane birikmiş. Gayet normal. üç. Bakalım. Tamam. iki. Hmm. Bir tık bekliyor sanki bu. dört. beş. Evet, bu da bir tık bekliyor. Burada bir matematik hatası yaptıydım sanırım. En son hatırladığım öyle. Gerçekten de yapmışım. Şimdi gidelim, yeni bir madeni aktif edeceğiz de. Ondan önce güncellemelere bakalım. Neler var neler yok.
Aynen. Uzay asansörünün siparişini tamamlayacağız. Burada zıplama platformu için böyle bir görev vermiş. Bu yapılabilir. Şu an acelemiz yok. Yakıt durumumuz, yakıt odunumuz burada. Aklımıza gelmişken böyle yakıtlarımızı alalım, dolduralım. Uzun bir süre ara verince en son ne yaptığımı hiç hatırlamıyorum. Yakıtları da varmış gerçi ama aldık artık yanımıza. Birer tur dolduralım. Jeneratörlerimiz harıl harıl çalışıyor. Makinelerimiz de yine aynı şekilde. Ya ama pardon, yüz, iki yüz tane alsam herhalde şöyle yeter. Tamamdır. Şimdi şöyle bir bilet muhabbetimiz vardı. Bir bilete bakalım. Sonra beton alıp şeyimizi büyütelim. Bu da güzel. Burayı böyle eritiyor. Burada iki tane depomuz fazla ürün vermişti. on tane kuponumuz olmuş. Alalım on tane kuponu. Orada daha yenileri gelecek. Kuponla neler yapabiliyorduk bir ona bakalım. Duvarlar kısmı var. Duvarları kesinlikle alacağım. Temellerde alma, almak istediklerim var. Şu aracı alabiliyorum. Onu da alırım. İleride. Işık kontrol paneli. Lamba kontrol paneli. Wow. İç aydınlatma gelmiş. Sokak lambası. Aa, bunlar yoktu diye hatırlıyorum. Fabrika merdiveni bence en önemlisi. Ee, e, buna gerçekten ihtiyaç var. Bunu sepete atalım. Burada temeller var. Bunu da kullanacağız ileride. Onun dışında şöyle tekrar bakalım. Acil kullanmam gereken duvarların dışını gri yaparım diye düşünüyorum. Gri biraz daha pahalı. dört on bir gerekecek. Griyi alamam.
Aparatlarda bu iş görebilir bence. altı oldu. Ee, duvarlardan sonra bu da iş görecek. dört bunu da alırsam tam olacak ama onu da şimdilik almayacağım. Hmm, ters rampa, çift rampa. Tamam, bunu da alacağım. Toplam dokuz tane, hepsini aldım. Bunları mesela artık şurada taşıma bandı duvarda artık. Organizasyonda merdiven, temellerde de çift rampa bizi biraz daha rahatlatır. Ama benim merak ettiğim şeyi nereden vereceğim? Ee, bir sonraki demiri. Oradan şöyle bir kat altına inebilir miyim ki acaba? Alabildiğim kadar alayım diyecektim. beş yüz elli mi yapıyor betonları? Çok iyi. Bak burada yüz elli biriktiriyordu. Kendime beş yüz aldı. Sanırım bunlar güncellemenin şeyleri. Yani yüz, yüz alıyordu çünkü ben de hatırlıyorum. beş yüz elli aldı. Buranın altına yapalım diye düşünüyorum ama nasıl olur bilmiyorum. Şimdi kendimize şöyle bir duvar alsak. Hmm, kötü oldu. Duvarı alta koymuyor. Duvarı alta koymuyorsa bizim için sıkıntılı. Şöyle mesela oraya bir platform yapsam. Sanki inşaat kısmında biraz yavaşlatmış gibi. Şuraya şöyle dizdim. Duvar dedim. bir, iki, dört. Acaba iş yapar mı diye düşünüyorum ya. Yani yapabilir. Neden yapmasın? Yükseklik gayet uygun. Bence yapar ya. Değer yani.
Burayı hemen böyle yapalım. Umarım yanımda yukarıya merdiven yapmak için yeterli şey vardır. Yoksa <laughs> yoksa ne yaparız bilmiyorum. Böyle hemen bakalım. Merdiven. Merdivenden iniş kısmı biraz sıkıntılı ama direkt tutunmuyor. Böyle şuraları. Güncellemede neler geldi acaba? Yani bir sonraki bölüm onlara girer bakarım olmadı. Böyle daha rahatlatıcı bir şeyler geldiyse en azından bilgimiz olur. Tamamdır. Şimdi yukarıdan madeni üretiriz. Şimdi aşağı indiririz. Burada ee, külçe üretici. Aynen. Bu ismi de eriticiydi herhalde. İsmini falan da değiştirmişler. Bu dakikada kaç tane eritebiliyordu? otuz tane eritebiliyordu. Sonra şöyle bir tane ayırıcı koyacağız.
Eriticiyi de yani yanlış yaptım. Neyse yukarıdan biz bir şeyimizi alalım. Malzemelerimizi alalım. Ben güçlendirilmiş levha falan da alacağız çünkü. Levhamız yeterli kadar var. Bundan da yeteri kadar var. Ya aşağı inince tekrar uğraşmamak için şu malzemeleri bir kontrol edelim de. Tamam, bundan da yeteri kadar var. Demir çubuğumuz yüz, iki yüz. Mesela o da artık yüzlü değil. iki yüzlü olmuş. Bundan da aldım iki yüz tane. Bunun tamamını aldım. Böyle düşünüyorum. Yanımıza bir giriş noktası bulmamız lazım. Orası da neresi olmalı? Burası daha mı uygun? Evet, kesinlikle burası daha uygun. Asansör konveyör. Evet. Şimdi oradan yüz yirmi getireceğimiz için asansör konveyörümüz yüz yirmi çekecek. Buranın etrafına korkuluk yapabiliriz. Şeyden alıp. Ee, Onlarla korkuluk alıp korkulukla kapatırız. Bu madeni aktif edeceğiz. Burası için bir tane kazıcı ihtiyacım var. Sanırım var diye hatırlıyordum. Aynen varmış. Üretim, madenci, yine şu şekilde. Bu arada elektrik ne durumda? Elektrik yüz doksan kullanıyoruz. Kapasitemiz iki yüz on. Elektriği de biraz daha düzenlemişler bu arada. Elektriği de arttırmam gerekiyor. Aşağı inmeden önce onu da halledelim. Yani daha alsam herhalde bizi idare edebilir. Bunu aldım. Burada odun bitmiş. Çok zamanında geldik. İçeride odun daha var aslında da. Neyse odunları alalım. Buranın üretimini yaprağa çevirelim. Yaprakların hepsini buraya atalım. Bu ne? Büyük kütleyi niye aldım ben? Büyük kütleyi nereden aldım ki? Neyse yaprağı çevirdik. Ama neyse yaprak almıyor. Şey yanlış mı yaptım? Yok, yaprak işte. Hmm, şunlar var. Alsın bir onları içeri. Tamam. Yaprak. Al şimdi. Dürürüt. Bunları da atalım buraya. Ne yapacaktık? İki tane daha enerji santrali yapacaktık. Ee, bir ve iki. Bunları yakıt atacaktık. Sonra bunları bir tane üç lirayı bulacaktık. Onları da ona bağlayacaktık. Ve bu sayede elektriğimiz artık yeterli seviyeye gelecekti bizim. Hemen sen çalışmaya başlayabilirsin. Lojistik taşıma bandı iki.
Bu niye olmadı buraya? Hmm, yanlış veriyor ki. Ee, nasıl yapacağız onu? Nasıl çeviriyordu bunu ya? Tarafa çıkış vermeyecek ya. Tamam, şunu buraya bir getirelim. Öyle çözeceğiz artık. Hmm, hmm, hmm. Sanırım böyle çözeceğiz. Anca aşağıya mı taşıyor? Bir taşıma bandı. Hayır, o değil. Benim istediğim o değil ya. Anca aşağı taşımıyor ya, buna eminim.
Bunu nasıl yapacaktım diye düşünüyorum ya. Sadece aşağıya taşımıyordun sen. Oh be. Sanırım sonunda buldum. Gerçekten buldum. Burada bir yerde bizim merdivenimiz vardı. Merdivenle inmeye çalışalım. Keşke aşağıya elektrik de indirseydim. Dedim ve elektriği indirdim. Hemen bunun önünde bir tane ayırıcı. Tabii ki bunu altmışa taşıyamazsın. Ayırıcıyı da yanlış koydum. Ayırıcıyı yine yanlış koymuşuz. Bakalım doğrusunu bulabilecek miyiz? Öyle bir yere koymuşum ki şeyi. Ben çok yakın koydum ya. Ben de çok uzağa koydum. Bende bir problem var. Bu sefer zaten olursa... Ya bu sefer yamuk mu koymuşum ya? Tamamdır, bu güzel. <clears throat> Şimdi bunu üç adet eritici ayıracağız.
Bir iki tane boşluk bıraktım. Bir, iki. O da şurada bir yerde olmalı. Bana dakikada kaç eritiyor? Demir otuz. otuz, altmış, doksan. Ee, aslında bunu tekrar ikiye bölmek lazım da. Şu an onunla uğraşmayacağım. Demir üreteceksiniz. Ve her birinin başına bir tane elektrik. iki, üç. Yanlış oldu. Sen buraya, sen buraya, sen buraya. Evet, sizler de üretime başlayabilirsiniz. Alt kata yeni bir kat daha çektik. Fabrikamızı şimdilik üç kat yaptık. Aşağıda şey üretimine devam edeceğiz. Ee, demir levha üretimine. Bu bölümü daha fazla uzatmayalım. Bu bölümde bu kadar olsun diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.